Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RDR2 oynuyoruz.
De.
Evet, yanımda Efe var.
Yine ben. Evet, yine ben. Konuşamayan bir ibne.
Niye buradasın?
Salağın tekiyim, evet. Şizofrenim biraz.
Uuu, hemen bakar mısın? Var ya aga,
Bu kıyafetlerle sanayım hipotermi geçirmen %0.
ben nasıl koşuyordum?
Evet, biraz fazla oldu oynamadığımız arkadaşlar. Öbür videoda da bunu söyledik. 5 aydır veya 4 aydır ayarları ciddi misin sen?
Harbi koştuğumu unuttum. Nasıl koştuğumu unuttum.
Öbür oyunda da nasıl envanteri açtığını unutmuşsun. Ha, öbür videoyu da izleyebilirsiniz.
Nasıl koştuğumu unuttum.
Az önce attık videoyu. Dying Light videosu. Ne zamandır izliyorsunuz bilmiyorum. Yani ne zamandır video atmıyoruz. İzliyor musunuz onu da bilmiyorum. Emirhan sana sesleniyorum.
Allah.
Harbiden unuttun mu lan?
Harbi koşmayı unuttum.
Ayarlar menüsü vardı bildiğime göre.
He, X'e basılı tutuyormuşuz. <laughs>
Arkadaşlar biz bu kadar şizofreniz.
Evet. Tamam. Oo.
Bu arada havamızı da yapalım. At oyunun en değerli atı. Bunu yeni öğrendim Necati'den.
Evet. Şimdi nereye gidelim aga?
Bir bank mı soyalım artık? Ne yapalım?
Banka bok sayarsın.
Çiftlik.
<laughs> Banka soysan seni var ya yaşatmazlar oğlum.
Çiftlik.
Şurada bir yerde bir çiftlik vardı. Alplins, Liman, bura duraktı lan sanki. Yakında köy yok sanki ya.
Rastgele bir adam alıp bağlayıp trenin önüne mi atsak?
Aa, bu var.
Keyfini.
Denenir ama bizi şikayet ediyor şerefsizler.
Öldüyüz.
Oğlum herkes olmuyor ya. 1000 kişi giriyor. Orada nasıl öldüreceksin?
Öldüyüz.
Yarısı silah çekiyor zaten.
Öldüyüz. <laughs> Oğlum Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Savaş var kazanıyız. Paramız yok buluyuz.
Napolyon ne demiş? Yemek yoksa
<laughs> Ay ay. Ay sakin ol dostum.
kuşu öldürdüm ya.
Yapacak bir şey. Napolyon ne demiş Necati?
Ne demiş?
Yapacak bir şey kalmadı. Tamam, editi bitirelim.
Evet. Artık böyle şey konuşmuyorum. Oo, geyik vuralım.
Ya şimdi Necati'nin videolarında şöyle bir şey oluyordu. Hani önceden videolarımız yeniydi. Yani videolarımız dediğim kendi üstüme alınmayayım Necati'nin videoları. Yani biraz yeniydi videolar. Yani ne yapacağımızı da bilmiyorduk. Yeni açtık. Yani açtı. Ben niye kendimi şahit diyorsam olay.
<laughs>
Ya yeni açtı kendisi. Hani biraz heyecanlı oluyorduk. Ben hala heyecanlıyım, bilmiyorum yani. Kimse izlemiyor. Sadece Emirhan izliyor. Emirhan duyma beni lütfen. İzleme lan artık. Allah Allah. Ya kim izliyor bilmiyoruz.
Şizofren gibiyiz. Kendi kendimizle konuşuyoruz.
Şüpheli kahraman.
<laughs>
Nerede o şüpheli kahraman? Ona ulaşsın. <laughs> Bizi soymaya geliyordu bitch. <laughs> Çok iyiydi.
Sakin.
Direkt çektim vurdum.
Boy biraz hızlı da. Bir de kadın attan fırladı ya.
<laughs> Ya bu ya bari biraz kadının hevesini şey yapaydık biz ne kadar biz ne kadar zorbayız ya.
Aksiyonun roketi gibi uçtu kadın ama. Ay kadının bir zararı olmasa da yine de vuruyordu bunu.
<laughs> Kadın anı yaşasaydı bari.
Düşünsene. Ya değilsin. Ha bu arada sadece kadın diye vurmadık.
Oo, biz nereye geldik ya?
Irkçılık yapmıyoruz. Özellikle zencileri çok seveyim bu arada. <laughs> Irkçılık yapmıyoruz.
Bizi soymaya geliyordu.
Biz de vurduk.
Eşek herif. Oğlum biz dağa çıktık ya.
Harbiden biz dağda niye geziyoruz? <laughs> İyi ki dağa çıktık. <laughs> Bu bence en komik anlardan birisi.
Bu arada beni soymaya gelen biri vurduğum için onurum düştü. Aga beni soymaya geliyordu ama. Ve ben de daha sözünü bitiremeden kafasına sıktım.
Senin onurun düştü çünkü artık onun onuru kalmadı. <laughs> Öldü.
Onun artı aura. Onun bir cesedine bakmak istiyorum.
Kalırsa tabii.
Kalıyor.
Sen cesedine de vur. Atını da çal. At eti değerli diyorlar Necati, ne dersin?
Atını da vurdum yalnız.
Atını da mı vurdun?
Ho ho ho. Ne haber bitch? Sen mi beni soyacaktın lan?
Necati?
Evet. Kadını görürseniz uzak durun. Bakın beni soymaya geliyordu. Tam da midesinden vurmuşum.
Şey videolar var ya sokakta bu
İbrete alem olsun.
oğlum ya hayır sakin.
Dur dur. Dur bu zevkli değil dur.
Dayıcım bu biraz bahsetti bu arada.
İbrete alem olsun. Ho ho ho.
Bu arada kadının ölmesinden keyif alıyoruz. Şizofren değil.
Lan oğlum vururum seni ha Efe. Öyle bir şey yok. Sadece beni soymaya geldi ve ben ibrete alem olsun diye.
Ben keyif alıyorum.
Senin bizim töremize göre senin okun ölümdür. Bak içinden silah çıkacak.
Düşünsene sen.
Aa çıkmadı, para çıktı.
Neyse.
Aa bak para şey çıktı. Dur ben
Oğlum kadın kalmadı. Kadın öldü <laughs> ya. Allah'ım.
bunu Fatih Sultan Mehmet gibi gezdireceğim. Şeyin kafasını gezdiriyordu ya.
Hayır ya. He.
Ama atım kirlenecek. Neyse yıkarım.
Necati Kazıklı Voyvoda gibi kaza sonu.
He Kazıklı Voyvoda'nın kafasını gezdiriyor. Aga ben ne uçsuz bucaksız bir yere geldim. Ve benim silahım hazırda dursun.
Harbiden lan. <laughs> Az önceki gibi <laughs> gelenin kafasına sık.
Yine, yine bir eşek beni soymaya çalışırsa ağzına vururum, indiririm.
Bak şimdi bizim düzgün bir yere gitmemiz lazım.
Sen biraz hızlı davran. Acayip hızlı.
Burası şehre çok yakın. Buraya gidemem.
Ya bir tane çiftlik soyak bak. Şu tilkinin olduğu,
Aha bak. Bak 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 bak.
o tilkinin olduğu yer mi gitsek? Orada özel hayvanlar oluyordu bildiğime göre, bildiğime.
Gel beni soy diyor işte ya. Yaklaşmayın oğlum bak. Kurtlar. Bak ben belalı bir tipim.
Necati Tuğteti güzel oluyor diyorlar.
Bak pompalım var. Kurt. Canına susama.
Tuğteti güzel oluyor diyorlar.
Hey lan derisini satarım gelsin.
Ne? Cani herifsiniz.
Kuralı gelsin. Gel lan ben geliyorum.
Aha, o ne lan? Tuğtu ve Ceylan var.
Bizim töremizde senin göre senin hakkın ölümdür. Yok lan bu şey.
Bizim töremize göre sen ölüm artık o ne lan?
Geyik bu.
Öldür onu.
Ohoho.
Ya biraz vahşet oldu biraz.
Evet.
Vahşetin alem.
Ölüm oku gelen bir hayvan daha.
Bu bizim töremizde.
Neden bulaştın bana şimdi? Senin çoluğun çocuğun beklemiyor muydu bize? Hı?
Çinli prenses görünce Atalay'ın atlama şekli.
Evet artık öldü sanırım.
Lan,
Ya şu kadını kaldırayım şimdi sarı dolar yeriz.
lan ne yaptın oğlum?
Ne yap?
Atayı öldürdün ama.
Tamam seni kurdun yanına atacağım. Kaza kurt yemiş diyeceğim sonra.
Kadın da Suudi yemiş.
Evet.
Ama ya Kurt pompalıyla ölmüş. Kadın da ya şimdi kadın kurda pompalıyla vurmuş. Kurt da değil kadına pompalıyla vurmuş. Sonra ikisi de ölmüş.
<laughs>
<laughs> Bence gayet mantıklı bir delil.
Ya. Şimdi ben cinayet işlemedim kesinlikle. Atın götüne bakmayın. Ayıp değil mi? Niye atın götüne bakıyorsunuz?
Ay ay. Şey, oğlum kadının kafasını uçurdun lan.
Aa.
Sayfalar yemeyelim.
Dur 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 dur. Şurada bir şey görüyorum.
Oo, orada bazı insanlar var dostum.
Duman görüyorum. Bu işaret gibi bir kamp yapıyor ve ben onun kafasını uçuracağım birazdan.
Arkadaşlarım çok cani.
Ya dur ağaca çarpma.
Ya ben de caniyim biraz aslında. Kadının ölmesinden keyif alsam da bir şey olmuyor bence. Lan. Oğlum Kurtlar Vadisi pusu şey değil mi lan o? Ayı.
Na, na. Duman gitti.
Aha. Uyudular mı? Ne yaptılar lan? Öyle bir mekanik varsa oyunda.
Var. Uykularında avlıyorum ben bazen.
Görüyor musunuz? İzlediğiniz
Birilerini öldürmek hoşuma gitmiyor ama birileri bana sataştığı zaman gidiyor.
hoşuma gidiyor. Aa, orada bir şey var.
Biri ölmüş. Aa, treni soyak mı?
Yeni mi?
He.
Bize çarpınca soyabiliyor muyuz? Nasıl soyacağız lan?
Atlayabiliyorum.
Allah Allah, atla. İçindeki insanları falan soyabiliyor mu? <laughs> Salak ya.
Brrr. Dur atla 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 atla. Lan niye eğildin?
Necati ayarlayı unutmuşsun.
Çıkın çıkın gelin lan kapılar kapılar.
Oğlum mermini harcama lan.
Niye? Mermiden çok ne var lan?
At.
Yep.
Yeah. <laughs> Salaz ya.
Biraz mikrofona konuşsam mı Efe? Yaklaşsam mı mikrofona?
Mikrofonun dibindeyim zaten. Ne konuşabileyim?
I am Optimus Prime. Dur tavşan ezek. Ya ezemedim.
Arkadaşlar İstanbul'un fethedilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz mu diyeyim oğlum, ne diyeyim işte, izliyorum ya.
Hop hop hop.
Easy, easy.
Atı da yıkayaydık ya. Millet cinayet işledim sanacak.
Kesinlikle istemedim zaten. Oğlum bizim öyle şeylerle işimiz olur mu ya?
Yep.
Değil mi? Ama ben haklı değil miyim şimdi? Nefsi müdafaa kardeşim. O beni soyacaktı. O ne lan?
O sırada sadece yoldan geç. Aha, kamp ateşinin orada.
Hey merhaba adam. At sen yürü git. Benim bir işim var.
Sen suyu bir bekle.
Bu altın biriktiren mi lan?
Pompalıyı çek ve kafasına vur.
Var ya bazıları bunun dertli oluyor böyle konuşuyor benimle.
Öldü.
Hey bra.
I hope you ain't looking for gold, partner. I ain't seen so much as a fleck round here.
Aha bu. Bekle bekle. Biraz bekleyeceğim. Şimdi beleş altın kazanacağız arkadaşlar.
Sonra da öldüreceğiz.
Öyle zaten.
Hey, give me some goddamn space here, will you? Just curious is all. No need to get rattled.
Biraz bekleyelim. İşine baksana kardeşim ya ben burada. Bekliyorum belki burada.
Ya sadece altın çalacağız. Ne yapacağız?
Dinleniyorum.
Ya sadece altın çalacağız. Bir de seni öldüreceğiz.
Bak şey altını bulduğu zaman arkama dönüp böyle
Bir de atını öldüreceğiz. Ne yapacağız?
All right, here we go. Here we go.
Öyle öyle.
Evet bu bir taktiktir arkadaşlar. Yeni başlayanlar için.
Come on, let the wolf see the rabbit.
Hemen pompalıyı çek de.
Yok o zaman kaçıyor.
O zaman dur.
Hadi.
Well, that sure looks like another pile of shit crumbs, don't it?
Eğer bulamazsan kafanı uçururum. Bulsan da uçuracağım ki. <laughs> Ho ho ho.
Let's give it some magic.
Necati bundan mutlu oluyorsunuz.
Hadi.
Come on now. Yeah. Ah, something.
Bıyığını yediğim hadi ya.
Anything. I'll take a
Zaten
Hadi hadi.
at this point.
Hadi bey amca.
Bey amca.
Hadi bul.
<laughs>
I'm being nice to you, so be nice to me.
Hadi.
Wait a damn second.
Biraz sabırlı olun.
Look at this.
Bence Yapstar Games.
Oh, who's got gold?
Aha.
Get away from me.
<laughs>
Sakin sakin ol ya.
Ho ho ho.
Lan ayı saplasını niye attın?
Para alacağız şimdi.
Ayı saplasını
Oo. <laughs> Altın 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 altın. Dur atını da vuralım.
at kaçtı, onu koyamayız. Sahiplenmeye çalıştığınız dünyanın küçük olmuşsunuz ha.
Bir daha altın vereceğim mi lan bana? Veremem ki. <laughs>
Bugün sanayım
Şey, altını buldum. Ha. <laughs> Ay.
bu videoyu kim izliyor bilmiyorum ama keyif alsın bence bundan. Çünkü biz keyif alıyoruz. Hay insanın ölmesinden değil, <laughs> gülmekten. Öf. Atın öldürmeyek bence ya.
Ya aynen. Atın ne suçu var?
Bizim at biraz üşümüş mü?
Yok.
You're a brave.
Bunu karlı ortamdan aldım oğlum ben. Üşümez ki.
Evet. Sen anlattıydın ya mekanı. Şimdi ne yapacağız?
Çiftlik soyacağız.
Bir tane nine vardı ya pompalısı olan özel.
Onu öldürdüm ben.
Onun ne? Aha altında.
Ha yok, bir tane çiftlik vardı ya şey. Neydi?
Teyzenin oğulları falan vardı.
Dombili bir tane teyze.
He.
Ananı bu ne? Kaç kaç.
Bunlar ne?
Oğlum, düşman bunlar.
Oo, öldü.
Giddy up.
Ve ben oraya geldim.
Nasıl yani?
Kardeş bunlar bizi gebertir ama.
Şu tilkinin olduğu yere gitsek mi?
Dur ben bunu bir kaçırayım. At git. Hadi.
İşte bu atı bir kaçayım.
Yok ya değil.
Ata pompalı sıkıyorum.
Aynen git. Uzaklaş.
Sen zarar görürsün.
Zaten değerli oğlum, bir daha da bulamayız. Bu arada övünmek gibi olmasın.
Zaten ondan götürdüm. Suikast yapacağız şimdi.
Üstümüzdeki ayı saplası bayağı değerli. Yani orada özel hayvanlar oluyor.
Efsanevi.
Evet, efsanevi. Hepsi ya kaç tane oluyor? Bir tane oluyor sadece değil mi? Bildiğime göre.
Bak şimdi.
Ya o efsanevi hayvanlardan sadece bir tane oluyor yani. Hepsi aynı boyutta veya şekilde olmuyor.
Ya dur ya. Ben şuradan bir uzaklaşayım.
Mesela altımızdaki giydiğimiz şey de neydi?
Şey efsanevi koyun.
Efsanevi soyunun değilsin.
Ben okumu alayım. Okla
Okunu almadım da.
ok ok.
Şimdi geldiğimiz yer neyse düşman oluyor.
Evet. Suikast denemesi yapacağım.
Konya'da öleceğim.
Çıkın çıkın geldim popüler popüler.
Servetli seyle olur mu peki? Düşmanların öldü.
Dur, bolt action kalsın. Ha, rolling block kalsın.
Şu tek attığımız şey neydi?
Hani bow kalsın.
O tek attığımız pompalayalım mı?
Kardeş ses çıkarmamam lazım. O yüzden ok aldım. Yoksa ben minigun'la girmesini biliyorum. Hadi yürü git.
Kafa salladı.
Git. Get out. Git oğlum, uzaklaş.
Şey diyor, çok konuşma. Seni bulurum.
Bak şimdi.
Bulurum.
Şurada bir tane eşeğimiz var. Dur dur dur.
O sırada hiçbir suçu olmayan düşman.
Adı üstünde düşman. Şöyle kafasını.
Suikastçı.
Tamam.
Dostum, adamım, Assassin's Creed.
Şurada iki tane var. Şuradan dolaşıp bir tanesini şeyle öldüreceğim.
At gitti mi?
Gitti. Şurada da bir tane var.
Ha bu arada izleyenler için herkese iyi tatiller.
Güzel.
Bilmiyorum siz
Hasiktir.
hangi saatte izliyorsunuz, nerede izliyorsunuz veya pazartesi izliyorsunuz.
Allahu Akbar. Dur.
Düşmanına suikast yaparken ata dönüştü.
Annesine yardım etmeyen kız süpürgeye dönüştü.
Geri dönüştü. Balığına yem vermeyen Efe fok balığına dönüştü.
Dayı ne caz yaptınız, gelin ya. Gelmeyin gel, özür. Saygılar. Ben kaçar.
Necati yapacağını sen. O mıy mıy teyzenin kilolu obez tikus teyzenin yanına gitsene. Ne oldu? Sen onun pompalı tüfeğini aldın mı? Allah o zaman.
Çıkın çıkın gelin la. Uy. Dostum adamın sniper.
Düşünsene kafana bir tane IT-12'den yiyor.
Dur ben şuraya pusayım. Burada bunlar da beni vurabilecek kol yok.
Sanayım insanlar benim boş konuştuğumu düşünüyor.
Gel lan. Bana oradan laf ediyor. Aa, sikeyim. Ya dur, şuradaki şeyi bir alayım ben.
Ha, arkadaşlar abone olmazsanız yani izlediği kişinin kanalına abone olmayan seyirci ata dönüştü.
Hadi.
Biliyor musunuz? Necati
Nereden vuruyor ya?
geçen birisi seni izlemedi de ata dönüştü. Abone olmadı.
Beni izlemeye de ata dönüştü çocuk. Yazık oldu ya.
Abone olmadı. Ya şimdi şey de yapmayak da oğlum şimdi hani benim çocukları izliyor <laughs> öyle sanmasınlar.
Geber.
Öyle bir şey yok.
Kardeş. Baban sniper mıydı la?
Oğlum dedenin mesleği suikastçılık mıydı neydi lan?
Oo! Şov yapıyor.
Hayda. Vuracağım. Lan vur artık hadi lan. Oğlum kaç milyon adam var orada?
Lan nerede lan bu?
Neco canın gidiyor Neco.
Ha şurada.
Çok az canım.
Gel lan.
Bak bir de senin arkasına saklanmış lan. Canım çok az değil biraz şey.
Yok ya, alırız.
Oğlum alayız da kaç bin kişi var?
Bittiler.
Hepsi mi bitti?
Az kaldı. Bir de bu mermim ekspres tek atıyor.
Oh. Oh. Gördük onu pompalı da.
Lan. Oğlum ateş açtılar.
Su kadın geliyordu da pompalıyla sıktın ya. Aynı mekaniği yapsana.
Hadi. Biraz yaklaşacağım.
Ya söyle, çatışmalar bazen sıkıcı oluyor ya çok uzak mı? Niye biliyor musun? Tüm keyfi kaçıyor.
Adamı göremiyorum.
Biraz daha şey. Yakınına gitsen ne olabilir ki dayı? Oğlum kaç tane adam var? Aha.
Şurada. Get your ass up.
Aa, birisi daha var sanırım.
Şurada şurada. Oha, o nerede lan?
Yüksekte.
Oradan vurmak kolay değil mi onu?
Öldü mü hepsi?
Yok. Bir kişi daha var. Oğlum video deli bir şey oldu ha. Hadi bundan sonrası şey oynayacağım.
Video
Tabanca. Hadi.
Mesut Komiser şey son.
Kurşun 2,5 milyon.
Necati bize Mesut Komiser son yapar mısın?
Oğlum. Get your ass up! Ya bunun isabetleri ne kadar kötü.
Şeyin içinde var mı ahıyın?
Yat. Şapkasını vurdum.
O ahıyın içinde de var.
Ananı satayım. Çık. Koşsana. Adamın şapkasını aldım, kendisini alamadım.
Ahıyın içinde var bir tane, onu öldü.
Nerede biri?
Tam olduğun yerde vardı ya. Tam senin dibindeydi. Birazcık daha hassasiyet. Oo, oradan nasıl vurdu?
Şurada şurada şurada. Yat lan.
Oo,
Tamam, yemek yiyelim.
Neco bir tane vurursa ölüyorum biliyor musun?
Yok ya, hadi. Dolar o.
Ay tursun lan sen hadi.
Tek kişi kaldı.
Onu da öldür be.
Oğlum 1v kaç attım.
Tamam işte o yüzden öldürdüm.
Time to make play. İki kişiymiş, üç kişi oldu.
Oha oğlum bunlar niye tüyüyor ya? Tüy destanı gibi.
Şurada gördüm gördüm. İşim bitti dostum. O.
O aşağıya in biraz.
Şuradan bakıp bakıp şey yapıyor.
Çık.
Yat.
Hoppala.
I bet you shoot. I'll bury you.
İçeri giyip öldüysen olur mu? Dalsan söyle. Ölmeden tabii. Gittele ya.
This country belongs to the O'Driscoll boys.
Aa, yukarıda var bir tane.
Kick your ass up man.
Lan abi. Kötü bir fikir. Evet, kötü bir fikir. <laughs> Necati ne yapıyorsun? Necati ne yapıyorsun?
<clears throat> Bu video bu kadardı.